Hamza Yerlikaya iki defa olimpiyat şampiyonu olmuş bir güreşçi. Göğsümüzü kabartmış bir adam. Pek çok Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu var. Yani iki defa olimpiyat şampiyonu olmak çok zor bir şey. Çok önemli bir sporcu. Bunun diploması, lise diploması sahte çıktı. Daha sonra onu gerekçe göstererek onun üzerine üniversite diploması, hatta master yaptığı filan da ifade ediliyor. Sonra Vakıfbank Yönetim Kurulu'nda bakan, başkan danışmanı, Erdoğan'ın danışmanı filan gibi bir sürü etiketler edindi. Oralarda muhtemelen gelirler elde ediyor. Suç örgütleri, mafyatik yapılar şöyle çalışıyor ve diktatörler de böyle çalışır. Herkesi, çevresindeki herkesi kirli bir çarkın içine sokmak ister. Temiz kimse kalmasın ister. Mesela gümrük kapılarında eskiden de olurdu. Şimdi denetim olmadığı için ne olduğunun farkında bile değiliz. Bir rüşvet çarkı kurulurdu. O gümrük kapılarında temiz kalan insanlar diğer memurlar tarafından itilirdi. Niye? Sen almıyorsun, her an bizim için problem oluşturabilirsin, sen temizsin. Onu kirletmeye çalışırlardı. Şimdi Erdoğan'ın mafyatik iktidarı da böyle. Herkesi kirletmeye çalışıyor. Hamza Yerlikaya çok başarılı bir güreşçi, milli bir sporcumuz. Bunun başka, yani ben Hamza Yerlikaya'ya hitap ederek demek istiyorum. Ya Hamzacığım, senin yeterince başarın var. Dünya şampiyonları olmuşsun. Büyük bir güreşçisin. Milletin nezdinde, gönlünde yer tutmuşsun. Senin sahte lise diplomasına ne ihtiyacın var? Yani lise değil, üniversite değil, yani Harvard mezunu olmuş olsan, Oxford mezunu olmuş olsan sana ne katacak? Sen zaten elde edeceğini etmişsin. Neden küçük şeylere tamah edip bir sürü karanlık, karmaşık ilişkilere giriyorsun? Neden elde ettiğin bileğinin, pazunun gücüyle elde ettiğin bir başarıyı gidip bir kirli diktatörün emrine veriyorsun ve kendi geçmişini, kendi başarılarını da kirletiyorsun? Bakın, Hamza Yerlikaya ile ben Hakan Şükür arasında bir kıyaslama yapmak istiyorum. Hakan Şükür neden bugün ülkesini terk etmek zorunda kaldı? Neden malına mülküne çöküldü? Hamza Yerlikaya'nın yaptığını yapmadığı için. Ama yarın bu devran geçecek elbette. Hakan Şükür yüzyıllarca belki hem dünyada hem Türkiye'de insanların gönlünde olacak ama Hamza Yerlikaya o kaliteli güreşçiliğine, dünya şampiyonluğuna rağmen bu tamahkarlığından dolayı, küçük şeylere tamah etmesinden dolayı belki evet iyi güreşçiydi ama kendisini sattı diyecekler. Kirli iktidarlar ve Erdoğan iktidarı çevresindeki herkesi maalesef o çarkın içine sokuyor. O çarkın içine girmeyenleri de itibarsızlaştırıyor, haysiyetsizleştiriyor, kişiliksizleştiriyor.
İşte İpek Medya'nın diyelim, Akın İpek'in başına gelenler tamamen o beşli çete gibi teslim olmamasından dolayı geliyor. Teslim olmadığı için onu kişiliksizleştiriyor, işte annesinin evine el koyuyor, hiçbir alakası, hiçbir suçu olmayan kardeşini hapse atıyor, dünyanın en temiz şirketlerinden biri olan şirketlerine çöküyor. Bu kirli çarkı kırmanın yolu o kirli çarka direnç göstermek. Eğer Hamza Yerlikaya gibi, Hakan Şükür gibi veya zenginler gibi, kalem erbabı gibi insanlar bu çarka teslim olursa, işte bunun en çarpıcı örneklerinden bir tanesi de Ahmet Hakan. Ağzını burnunu kırdılar, dağıttılar. Bunların hakaret etmediği, aşağılamadığı tarafı kalmadı Ahmet Hakan'la ilgili. Ama korkusundan, endişesinden dolayı bugün o çarkın yalayıcısı, ayak yalayıcısı haline geldi. Erdoğan böyle bir çark kurdu. Bu çark hala devam ediyor ve Hamza Yerlikaya gibi pek çok başarılı insanları, hayatta güzel şeyler yapmış insanları sıfırlıyor, düzleştiriyor, itibar suikastlarına maruz bırakıyor. Bu kirli çarkı kırmadan ülkenin kurtulması mümkün değil. Bunu ancak işte bu çıplak aramaya maruz kalan kadınların cesareti gibi cesaret göstererek yapabiliriz. Mesela Hamza Yerlikaya ne yapabilir? Özür dileyebilir. Evet, ben böyle bir şey yaptım. Özür dilerim. Ben dünya çapında bir güreşçiyim ama tamah ettim diyebilir ama maalesef o kirli çarkın içine giren ve çok kirlenen insanlar da oradan geri dönüş yapamıyorlar. Keşke Erdoğan'ın çarkına aldığı fazlasıyla kirlenmemiş, işte hala özel becerileri, başarıları olan insanlar bu çarkı geri döndürmek, hem ülkeyi hem kendilerinin onurunu, itibarını kurtarmak için geri adım atsalar, özür dileseler ve hakikatin ortaya çıkması için, bu kirli ilişkilerin daha öte götürülmemesi için topluma yardımcı olsalar, insanlara yardımcı olsalar. Ama o da çok kolay değil. Aydınların cesaretine, toplumun cesaretine ihtiyaç var.